Hoş geldiniz sevgili koçlar. Haftalık kahve falımıza nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Şimdi sizler e, niyetinizi tut-, belirleyip dileğinizi tutarken dış kısmını yorumlamak istiyorum. Bakın bir sevgi e, sar-, sarılması gibi hissettim. E, birisinin de uzaktan böyle e, kıskanarak e, ya da üzülerek baktığınızı, baktığını söyleyebiliriz. E, siz sevdiklerinize sarılırken ya da sevdiğiniz insanlar, insanlarla buluşurken belki uzaktan birilerinin kıskanması ya da özlem duyması gibi bir görüntü söz konusu olabilir. Ben sevdiğime kavuştum ya, gerisi önemli değil diyor olabilirsiniz sevgili koçlar. Şimdi şöyle bakın ne kadar böyle aşk ve sevgi dolu sevdiklerinize çok güzel bakıyorsunuz. Biraz böyle e, aslında yıpranmış, yorulmuş, e, çok çaba sarf etmiş, çok emek harcamış ve emeklerinizin karşılığında da bir şeylerin e, artık sahip, bir şey sahibi olabilmek, bir mal, mülk, bir eşya, bir para e, karşılığını al- alabileceksiniz gibi hissettim. E, sadece çok uzaklara, çok hasret kaldığınız bir çocukluk, gençlik yıllarına e, şuradan şuraya bakışınızı e, söyleyebiliriz. E, biraz böyle hem pişmanlıklarınız var hem de hasretiniz, özleminiz var geçmişe ve çocukluğunuza veya gençlik yıllarınıza olabilir. Ee, çok daha öncesine, daha doğrusu hepiniz için farklılık gösterir bu. Ama çok daha öncesine bir hasret duyduğunuzu söyleyebilirim. Evet. Yeni bir oluşumun içinde olacağınızı, yani bir şeyleri yapılandırmak sizin hoşunuza gidecek. Yani bir evi inşa etmek, bir evi dizayn etmek, e, ya da işte bir yerlere gidiş için plan yapmak ya da ailenizdeki insanlar için planlar yapmak sizin e, güç kaynağınız olacak. Sevdiklerinizi mutlu etmek sizi de mutlu edecek gibi geliyor bana. Ama hayatınızdaki değişiklikler çok daha böyle hızlandırılmış bir zaman diliminde olacak. Ee, biraz hızlı, biraz çabuk olup yorulabilirsiniz gibi gözüküyor ama bu da geçici bir süreçtir büyük ihtimalle. Onu da kolaylıkla zaten yetenekli, becerikli ve güçlü olduğunuz için kolaylıkla atlatacaksınızdır. Dediğim gibi bir üzüntünüz, bir pişmanlığınız var. Yaptığınız şeyi yapmasaydım dediğiniz geçmişle ilgili. Ee, biriyle bir kopukluk yaşamışsınız eskilerden, çok eski. Bakın belki bir kaybettiğiniz bir yakınınızla ilgili üzüntüdür. Belki de ayrıldığınız biriyle ilgili bir üzüntüdür. Hani keşke şunu söylemeseydim de ayrılmasaydık. Şimdi onunla evli olurduk, mutlu olurduk, çocuklu olurduk, evli mutlu çocuklu olurduk. Ya da işte keşke ölmeden önce şunu, onu şunu, işte şunu söyleseydim. Daha mutlu olsaydık, daha tadını çıkarsaydık e, gibi bir üzüntünüz var geçmişteki biriyle ilgili.
Yani yine geçmişe takılı kalma ihtimaliniz gözüküyor. Onu böyle çok takmayın diyemeyeceğim. Çünkü insanın sevdiği kişi, hasret kaldığı kişi tabii ki hatırlar, üzülür. O yüzden duygunuzu yaşayabiliyorsanız yaşayın ama geçmişte takılı kalmak, izleyene özelde söylemiştim. Geçmişteki parçalarınız, kişinin ruh parçaları geçmişte takılı kalırsa hep geçmişte yaşar. Şu an yaşayamaz ve mutlu olamaz. O yüzden onunla ilgili de çalışmamızı yapın lütfen. Söz dinlemeyen bir kişi varsa etrafınızda biraz daha sözünüzü dinleyecek, biraz daha size bağlı olacak, biraz daha böyle e, yumuşak huylu olmaya doğru gidiyor. Birdenbire olmayacaktır ama yavaş yavaş düzelecek, böyle bir sıkıntısı olanlarınız varsa ben öyle hissettim. Evet, sağlık yönünden e, biraz daha damar açıcı şeyler, sanki böyle daha e, kendinize iyi bakacaksınız, daha e, daha sağlıklı olabilmek için. Sanki biraz sağlıklı, e, sağlık problemlerinizi halletmeye yönelik adımlar atmışsınız. Daha iyi nasıl olabilirimin düşüncelerini yaşıyorsunuz, yaşayacaksınız. Sağlığınıza da böyle sanki daha önem vereceksiniz gibi geldi bana. Yani ben daha iyi nasıl olabilirim? Daha iyi, hani belki gezme hayatınız durduysa, belki hani daha çok seyahat ediyordunuz, daha aza indiyse sağlık problemleri yüzünden biraz onu bir an önce halledip yine gezmeye çıkmam <laughs> gerekiyor diyebilirsiniz. Hmm. Bir şeyi kırmanız gerek, bir zinciri kırmanız gerek. Yani hiçbir yere çıkamayan bir koçsanız o zinciri kırıp artık seyahat etmeye başlamanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Ama bir yere gittiyseniz biraz dinlenip bir daha yola çıkmayı düşünüyor olabilirsiniz. Yani böyle dinlene dinlene bir şeyleri yapmak sağlığınıza, vücudunuza iyi gelecek ama bir an önce de bir sürü şey yapmak istiyorsunuz. Eski dostları bulmak, gitmek, gezmek, eğlenmek, bir yandan birilerinin işlerini yoluna sokma düşüncesi, yani belki birilerine yardım etmek sizin en büyük enerji kaynağınız. Belki ailenizdekileri sevindirmek ama aynı zamanda da bütçenizin de kıymetini bilmek istiyorsunuz. Çok açılmak da istemiyorsunuz gibi geldi bana. Ee, ailenizdeki ya da hayatınızdaki insanlar bir şeylerin e, satılmasını e, siz sanki istiyor ama siz istemiyorsunuz. E, sizin açınızdan mı düşünüyorlar, kendi açılarından mı, bu belirli mi bilmiyorum. Belki siz hani onlar öyle düşünüyor diye düşünüyor olabilirsiniz ama hani sanki öyle bir hissiyat yok. Sizin iyiliğiniz için düşünüldüğü gözüküyor. Evet. Birine çok emek vermişsiniz. Yani canınızı, malınızı, mülkünüzü, ruhunuzu, ömrünüzü adadığınız bir kişi. Bu kimine göre eş, kimine göre evlat, kimine göre arkadaş, kimine göre iş. Sanki aynı karşılığı alamamanın verdiği düşünceyle yolunuzu değiştireceksiniz. Yani evlat için çok çaba sarf ettiyseniz, şu an ondan aynı ilgiyi göremiyorsanız Ya ben boşu boşuna bu kadar fazlaca emek vermişim. Keşke biraz da kendimi düşünseydim diyeceksiniz. E, o yüzden biraz böyle yolunuzu değiştirebilirsiniz, rotanızı değiştirebilirsiniz. Yani mesela artık sanki böyle torun bakmaya meyilli bir koçsanız, e, bana ne artık bakmıyorum, ben kendi hayatımı çizeceğim, gezeceğim, tozacağım. <laughs> Ya da işte bir e, eşiniz için e, çok fedakarlık yaptıysanız, bana ne artık ben de yoluma yolumu çizeceğim ve gezeceğim. Yani diyorum ya size, birazcık böyle düşüncelerinizin hani böyle çok tutturduğunuz bir düşünceden vazgeçeceksiniz. Çünkü aynı karşılığı alamamak sizi üzmüş. Yani ev satışıyla ilgili şeyi düşünüyorsunuz. Bakın bana hep böyle satış e, çıkmak. Yani bir hani böyle e, derler ya, bir cesaretinizi toplayabilseniz şehir bile değiştireceğiniz düşüncesi var. Değiştirmek istediğiniz. Çünkü böyle sevdiklerinize hem yakın olmak istiyorsunuz hem kontrol altında tutmak istiyorsunuz birçok şeyi. Boğaz kısmınızda bakın şurada boğaz kısmınızda e, bir hem aşk hem heyecan hem de bir sevgi yutkunması takılı kalmış. Yani bir şey ifade edememişsiniz. E, bu sevdiğiniz kişiye de olabilir. Çoluk çocuğunuza, aileden birilerine, kardeşlere, birilerine çok hasretsiniz. Yani içinizde çok büyük e, hem hasret var, hem öfke var, hem kızgınlık var. Hepsi birbirine karışmış duygular. Aslında diyorsunuz ki yo, hiç de karışmadı duygularım. Hepsi benim aklımda bir köşede yazılı. Ama ne yapayım işte, merhametim çok büyük. Çok merhametli olduğum için sevdiklerime e, iyi davranmaya devam ediyorum ama vericilik yönünden, yani maddi manevi vericilik yönünden biraz daha kısıtlamalara gideceksiniz. Yani bana kim ne kadar iyi davranıyorsa o kadar. <laughs> Kim bana ne kadar iyi davranıyorsa o kadar hediye alacağım, o kadar para vereceğim kafasında olacaksınız. Hmm. Miras konuları biraz e, sizi düşündürüyor. E, acaba büyüklerinizden, atalarınızdan gelmeyen bir miras var. Orada ruhunuz takılı kalmış, kalmasın. Çünkü kalırsa bugünkü bolluk bereket enerjisini engellersiniz, borç içinde olursunuz. Atalardan gelmemiştir, gelmemiştir. Ne edek yani? Gidek de üç üç ata öncesi birinin yakasına mı yapışalım? Yemişler, bitirmişler. <laughs> Bir oğlan bakış açısı. Yani tabii ki biz farklı bakarız olaylara ama ben hani şöyle sizin enerji alanınızdan dolayı söylüyorum. Hani ne yapacaksınız? Helal etmeseniz de olmaz. E, takılı kalsanız da olmaz. Ne yapacaksınız? Bugününüzün tam hakkınız olan bir pay olabilir. Ama annenizin babanızın hakkını şu an savunmak isteyebilirsiniz. De sizin için biraz sıkıntılı bir süreç olur ve ruhunuzu yıpratır. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu miras işleri biraz sizi e, yıpratacak gibi gözüküyor. Benim hislerim budur. Olabilir, tutabilir, tutmayabilir ama benim tabaktan hissettiklerim bunlar. Ee, bir de küçük bir şurada bir şu kişi biraz böyle yaramaz bir çocuk. Dik kafalı. Ee, o dik kafalı çocuk büyümüş olabilir veya şu anki hali olabilir. Biraz e, size öfkesi olan bir kişi. Ve bu siz de olabilirsiniz. Büyüklerinize, yani babanıza ya da annenize duyduğunuz bir öfkeyi şu an için anımsayıp bedeninize yaşatıyorsunuz. E, bence yani fincanın bu konularla ilgili özet duygusu şu olmalı. E, affedin, e, özgür bırakın o duygunuzu. Kin, nefret, öfke ile ilgili bir çalışma yapın. Çünkü geçmişe, atalara ve geçmişteki güzel anılarınıza çok takılı kalmışsınız. Fincanın genel duygusu buydu. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.